İsmim Ömer Yusuf Erdurmuş. Gazi Tıp 2017 fakülte mezunuyum. Ankara Üniversitesi Acil Tıp Anabilim Dalı'nda da araştırma görevlisi görevimi devam ettirmekteyim. 2 yıllık asistanım. Kısaca kendim böyleyim. TUS'ta bugün yine aynı puan alsanız aynı tercih yapar mıydınız? Yapardım. Acili çok isteyerek ve severek internlük zamanından beri yapan bir insandım. Şu an içinde de aynı şekilde asistanlığı da bana zevkli gelen, en zevkli gelen bölümlerden bir tanesi. Yine aynı tercihi yapardım. TUS'ta bugün 70 üstü bir puan alsaydınız aynı tercihi yapar mıydınız? Belki o zaman değişebilirdi şartlar. Yani konfor artı işten zevk alma durumuna göre değişebilirdi. 70 puan alsaydım belki farklı bir bölüm yazabilirdim ama şu an için acilde mutluyum. Kimler acil yazmamalı? Şöyle en azından rutin, kendi işlerini belli bir planla yapan, her şeyi günü gününe dakik olan bir insanlar acil tıp bence yazmaması lazım. Çünkü her an, her dakika, her saniye şartlar, dengeler çok değişebiliyor. Bir oradasın, bir buradasın, bir o işe uğraşıyorsun, bir bu işlere uğraşıyorsun. Yani plan, düzen bağımlısı olan insanların acil tıp yapması çok zor. Bir ömür nöbet tutulur mu? Bu da güzel. Benim de ilk başta acil tıp yazarken bu kadar pozitif yönlerini görüp negatif yönlerine de bakmam gerekti. Bu da benim aklıma gelmişti. Bir ömür acil tıp yazılır mı? Bir ömür nöbet tutulur mu en azından? Şöyle, acil tıp yeni emekleyen bir branş. Ülkemiz açısından yaklaşık 20-25 yıllık bir branş. Yurt dışında çok farklı acil tıpın tanınması. Yan dallar olarak farklı, çalışma koşulları olarak farklı ve zamanla da ben özellikle Amerika sağlık sistemine entegre bir sağlık sistemimiz olduğu için oraya doğru evrileceğini düşünüyorum. Açıkçası şu an asistan veya uzman olan insanlar bir 15-20 yıl sonra sürekli nöbet tutmuyor hale gelecek. Benim görüşüm en azından bu. Artı çok fazla ilgi alanı var, çalışma alanları var. Yani illa ki nöbet tutmak zorunda değilsiniz. Bir yerden sonra tamam nöbeti bıraktım diyebilirsiniz, artık nöbet tutmak istemiyorum diyebilirsiniz. Bunun yoğun bakımı kısmı da var. Toksikoloji yan dal kısmı da var. Spor travmalarıyla ilgilen sadece acil tıp bölüm olarak yan dal olan kısımları da var. Ben ülkede acil tıpın gelişeceğine inanıyorum çünkü ihtiyaç var. O yüzden nöbet, bir ömür nöbet tutulur mu? Tutulmaz tabii ama acil tıp yazarak bir ömür nöbet tutmak zorunda da değilsiniz açıkçası. Çalıştığınız klinikte bir çömezin bir günü nasıl geçer? Bir çömez şöyle geçer. Malum günümüzdeki süreç dışında diye konuşursak, kendi üniversitemizde, Ankara Üniversitesi acilde 10 gündüz 10 gece ortalama bir nöbetle başlanıyor. Gündüz, gece ve boş şeklinde bir aylık dönemi 3'e bölecek şekilde bir çalışma düzenleri oluyor. Gelen ilk çömez asistan Triyajda yeşil alanda takip ediliyor. Daha çok hasta baktığı kısım orası. İlk gelen hastaları o karşılar, gerekli muayenesini yapar, istenecek kan tetkiklerini veyahut da tedavi için protokollerini o ayarlar ve içeriye her şey hazırlanmış bir şekilde sarı alansa sarı alan, kırmızı alansa kırmızı alana bakar. Bunun dışında 112'ye gelen hastaları yine ilk çömez asistan karşılar. Muhtemelen yanında zaten başka bir asistan olmuyor. Tek başına çalışıyor çömez asistan bizi yeşil alanda, triyajda. Buna göre bir düzenleme oluyor açıkçası. İlk başta bir yaklaşık 5-6 ay çömez asistan için birazcık yoğun geçebiliyor ama yavaş yavaş bilgi deneyimi olarak da arttıkça, kendini de daha iyi yetiştirdikçe işler biraz daha kolaylaşıyor. Çalıştığınız klinikte bir kıdemlinin bir gün nasıl geçer? Kıdemli bizde çok fazla diğer branşlardaki gibi bir kıdemli, baş asistan gibi bir durum yok. Acil servis açısından en azından bizim acilimizde yok. Kıdemlinin genel amacı triyajdaki, sarı alandaki, yeşil alandaki kısımlarda eksik bir şey var mı? Veyahut da çömezin gözünden kaçabilmiş bir şey var mı? Onları tamamlamak amacıyla oluyor. Artı çok yoğun olduğu zaman arkadan destek amaçlı onun da gelip primer hasta baktığı zamanlar oluyor. Onun dışında kıdemlinin amacı, dediğim gibi ilk başta da söylediğim gibi acil kaos ortamı. Bazen hiç karşılaşamayacağımız, düşünmediğimiz, aklımıza gelmeyen bir problemle bile karşılaşabiliyoruz. Burada biraz da tecrübe faktörü önemli. Kıdemlinin asıl acil nöbetlerinde primer durmasının nedeni tecrübe faktörü bence. Uzmanlıkta geliri diğer uzmanlara göre nasıl? Acil uzmanların geliri oldukça fazladır. Yani bizim mezun olup giden kıdemlilerimiz, abilerimiz, ablalarımızın duyduğumuz, onlarla da konuşup irtibatımızı devam ettirdiklerimizle özellikle dış, yani perifere gittiğimiz zaman acil uzmanları çok fazla bulunabilen bir şey değil. Özellikle diğer branşlara göre zaten bakir bir branş olmasının nedeni de o. Acil uzmanların sayısı diğer branşlara göre çok az. Öyle olduğu için acil uzmanlarının primer hastada baktığını düşünürsek periferde diğer branşlara göre çok daha fazla aldığını biliyorum kendimde. Uzmanların çalışma düzeni nasıl? Bu da değişir. Üniversite hastanesi, eğitim araştırma hastanesi veyahut da bir perifere göre acil uzmanların çalışma düzeni çok farklı. Biz yani daha yakın gelecek olarak periferde çalışan bir acil uzmanı, zorunlu hizmetini yapan bir acil uzmanı olarak düşünürsek, yine duyduğumuz kadarıyla, arkadaşlarımızdan tecrübe ettiğimiz kadarıyla isterse primer hasta bakabiliyor. Kendi adına hasta bakabiliyor aynı pratisyen hekim gibi. İstemezse daha çok da bu yöntem kullanılıyor zaten. Kırmızı alana daha çok bakılıyor acil uzmanlar. O da günde acil uzmanının periferde baktığı hasta sayısı 10 ila 15 arasında değişir. Geri kalan kısımları daha çok pratisyen hekimler takip ediyor. O açıdan bence acil uzmanlığı uzman olduktan sonra özellikle yoruculuğu diğerlerine göre çok daha az olan bir branş. İcabı yok. İcabında yani nöbetini bitirdikten sonra evden seni çağıracak bir kimse yok. Yani devrettiğim bir şey olmayacağı için acil uzmanlığı bence çok daha iyi bir branş diye düşünüyorum.
Meslek tatmini nasıl? Mesleki tatmini iyi. Zaten her branş için geçerlidir. Mesleki tatmini olmazsa çekilmez bir durum alır. Şöyle girişimsel işlem açısından bizim üniversitemizde kendi açısından gayet tatminkar bir mesleki tatminimiz var açıkçası. Her türlü girişimsel işlemi yaparız. Bu her acil anabilim dalı için geçerli değil açıkçası. Üniversite eğitim araştırma veyahut da başka bir küçük üniversiteler için geçerli değil. Bizim üniversitemiz bunun için en azından mesleki tatmin, girişimsel işlem, hastaların sonlanımı açısından gayet oldukça tatminkar bir bölüm, tatminkar bir yer. O yüzden mesleki tatmini gayet iyi. Riskli bir branş mı? Doğru. Yani ülkemiz şartlarında bir riskli branş sayılabilir. Bu da dediğim gibi yine aynı kapıya çıkar. Yeni gelişen bir bölüm. Acil uzmanlığı halk arasında bile hala oturtulamamış, ne işe yaradığı, ne olduğu bilinmemiş bir branş. Zamanla ülkemizin de eğitim düzeyi veyahut da bu insanlar arasındaki acil uzmanlık görüşleri de değiştikçe riskli branş olmaktan yavaş yavaş çıkacaktır ama şu an için evet riskli bir branş en azından, yani az çok bu Covid dönemi öncesi, gerçi şimdi bile görüyoruz ama doktor darbıdır, hastanedir, bıçaklı saldırılardır, şunlar bunlar açısından ilk direkt tampon bölge acil uzmanı, hastanın ilk gördüğü kısım acil açısından acil doktor olduğu için şu an için riskli bir branş. Hekime şiddette en çok maruz kalan bölüm gibi görülüyor. Bu sizce sorun mu? Sorun. Yine biraz önce anlattığıma denk geliyor. Şöyle sorun ama şu an için ülkede acil tıp tam oturmadığı için, yani 20-25 yıllık bir geçmişi bile olsa diğer bölümler neredeyse 70-80 yıllık bölümler olduğu için Türkiye şartlarında sorun bu şekilde kaynaklanıyor. Ülke güvenlik güçleri, acil tıp veyahut da başhekimlikler arasında çözülmesi gereken bir şey bu. Şu an için bence de sorun. Ama insanlar bunu bilerek, gelerek acil tıpı yazdıkları için daha çok, yani bilinçli olarak yazdıkları için bu çalışma koşullarımızı bizim etkileyen bir şeyler değil. Zaten acil tıp bir aile ortamı olmazsa yapılamayacak bir bölüm bence. Gerek doktorlar, gerek hemşireler, gerek hocalar arasında sıkı bir ilişki olması gerekiyor ki insanlar birbirlerinin yan yana omuz omuza savaştığını o anda, o nöbet shiftinde bilmesi önemli. Bu da bu sorunu biraz daha egal ediyor. Uzmanlıkta sürekli nöbetlerin ayın yarısına biriktirip ayda 15 gün gezmek hayal mi? Yapılabilir. Tabii bu gittiğiniz yerdeki başhekimlikte acil tıp sorumlusuyla alakalı bir şey. Yapan arkadaşlarım var, yapan abilerim, ablalarım var. Bu şekilde biriktirip 15 gün gezilebilir. Yapamayan da şöyle var. Bu tamamen idari bir durum. Yani idarenin izin verdiği durumda yapılabiliyor. Bence de zaten beni de en çok cezbeden buydu acil uzmanlığı durumunda. İnşallah ben de yapabilirim. <laughs> Pratisyenden fark kalmaz ileride diye korkuyorum. Ne dersiniz? Yani hiçbirimiz yarın ne olacağını bilemiyoruz. Özellikle şu zamanlarda. Ama ben pratisyenden farkı kalmaz diye düşünmüyorum açıkçası. Şöyle ki yani bir pratisyenle bir acil uzmanın bilgi birikiminin arasında çok fazla fark var. İnsanın kendini yetiştirmesine göre de değişir bu tabii ama hastaya yaklaşımı, durumlara yaklaşımı, hastanın işinin çözülmesi, tedavisinin aksamaması açısından acil uzmanı bence acil pratisyen doktora göre arada 4 yıl okunuyor gerçi ama uzmanlık süresi çok daha, yani 8-10 yıllık bir fark bence bu eğitim süresi.
Yani bu işin içinde olmayan bunu az çok bilemez. Çünkü her alana hakimsiniz. Acil tıp uzmanlığının kapsamı çok geniş yelpazede bir kapsam. Yani her konuya hakim olmanız gerekiyor. Birçok durumda belki sonlanımı siz yapmıyorsunuz ama her konuda bilginiz olması, sürekli kendinizi güncellemeniz gerekiyor. O yüzden ben pratisyenden fark kalmayacağı gibi bir durum bence çok mantıklı değil. Uzun vadede diğer branşlara göre daha yıpratıcı mı? Tabii daha yıpratıcı. O kısmı öyle. Ama bu iş böyle yani hiçbirimiz bu acil tıpa veya da tıp fakültesine girerken yıpranmayalım, aman yorulmayalım diye girmedik. Bu iş bir sevda işi yani sonuçta herkesin sevdiği bir branş var. Kendini daha uygun, daha iyi hissettiği branş var. Acil tıp uzmanları da daha çok bu işi isteyerek gelip yazan insanlar olduğu için yani çoğunluğu bu yıpranma payı bence ileride bir sorun oluşturmayacaktır. Yani insanlar bunu bilerek, isteyerek yaparak bu iş mesleği icra ediyorlar. Benim açımdan o yüzden yıpratıcı mıdır değil midir desek çok fazla önemli değil. Hiç istifa etmeyi düşündünüz mü? Belki, şöyle belki o da acili yapamayacağımdan dolayı değil, bulunduğum şartlar gereği burada yapamayacağımı düşündüğüm birkaç zaman oldu ama arkadaşlarımla veyahut da çalışma aşkı veyahut da bir iyilik dokunduğum bir hastanın bana etmiş olduğu sözler, güzel sözler beni bundan tamamen uzaklaştırdı. O yüzden mesleki tatmini zaten çok yüksek dedim. Böyle durumları aşağı yukarı her bölümdeki asistan arkadaşlar hissettiği zamanlar olmuştur ama acilin değişen iklimi, dinamik durumu, bu istifa etme düşüncesi de duygusal stres durumunu da her an değiştirebilecek şeyler. O yüzden birkaç kez düşünmüş durumum olmuştur. Ama şu an için iyi ki de yapmamışım diyorum. İstifa eden arkadaşınız oldu mu? Oldu. Benim kendi eşkıdemli arkadaşım da istifa etti. Ama acil sevmediğinden değil. Acil tıp uzmanı yapılamayacağından dolayı değil. O kendi gerek hastane içi şartları, eve gidip gelmedeki sorunları, ikametinden gelen sıkıntılardan dolayı istifa etti. Genelde de istifa eden arkadaşlar bu şekilde oluyor. Yani acil yapamayacağımdan dolayı değil. Acilden istifa edip başka bir bölümün aciline giden arkadaşlarım da oldu. Daha çok acil tıpın sıkıntılarından dolayı değil ama kendi bireysel sıkıntılarından dolayı istifa eden arkadaşlarım oldu. Eklemek istediğim bir şey var mı? Yani güzel bir sohbet oldu. Ben acil tıp uzmanlığının çok fazla bilinmediği yönünde bir fikrim var en azından. İnsanların acil tıp uzmanlığı deyince çok değişik baktıkları, herkesin çok farklı fikirlerinin olduğunu düşünüyorum. Valla bu sohbette çok güzel bir vesile oldu bence acil tıp uzmanlığının tanıtımı, en azından insanların buna karşı bakış açısı açısından. Bir gelin görün derim en azından ben. Öyle beklediğiniz kadar bir korkunç bir yer de değil. Veyahut da benim belki bir kısımlarda abartılı olarak pozitif şeyler söylediğim gibi kısımları da belki size göre de öyle gelmeyecektir. Yani anlatılmaz yaşanır acil tıp diyeyim.